Burada dediniz hukuksuzluk, demokrasi dışı uygulamalar var. Biz muhalefet olarak demokrasiyi savunduk geçmiş seçimlerde ve o zaman savunduğumuz her şeyin arkasında da hala duruyoruz dediniz.
Evet. Kesinlikle.
Hal böyleyse bu seçim pek çok insan için bir anlamda son seçim, aslında köprüden önceki son çıkış gibi. Ya Erdoğan bu seçimlerle büyük moral kazanacak, Cumhurbaşkanı Erdoğan, ve önümüzde anayasa değişiklikleri gibi çok kritik süreçler var. Ya da muhalefet kazanacak, moral toplayacak ve Erdoğan'ın o denge denetlemesini sağlayacak. Şimdi siz buna katılıyor musunuz bir kere bu kadar önemli bir seçim olduğuna? Eğer evetse, hal böyleyse neden daha fazla Ekrem İmamoğlu'na muhalefet yapmakta? Özellikle kulaklarınızı çınlatayım bir kez daha İdris Şahin Bey, çünkü Duvar Gazetesi'ne verdiği röportajda kurumdan daha çok sanki Ekrem İmamoğlu'nu eleştiriyor. A K P'lilerden normalde oy almayı talep etmeniz gerekmiyor mu A K P seçmeninden? Ama sanki Ekrem İmamoğlu'nu daha mı fazla rakip gibi görüyorsunuz? Ne diyeceksiniz kendi partiniz adına?
Şimdi birinci sorunuzun cevabını aslında programın ilk bölümünde ben vermiştim. Hatta cebimdeki sarı kartı göstermiştim. Yani bu sandıktan çıkacak sonucun sarı kart olması lazım. Yani sandıktan çıkan sonuç iktidar tarafından bir güven oyu olarak algılanmaması lazım. Onun için vatandaşlarımız sadece belediye başkanlarını seçmeyecek, aynı zamanda iktidara bir uyarıda bulunacak bu seçimlerde. Bu seçim böyle görmek lazım diye. Dolayısıyla birinci sorunuzun cevabı o. Yani kesinlikle vatandaşlarımız hem sandığa gitmesi lazım. Bakın bu da çok önemli. Çünkü ben sahadayım. Bugüne kadar kırk altı ile gittim. yüz altmışın üzerinde ilçede program yaptım. Gençler başta olmak üzere sandığa gitmeme eğilimini görüyorum bazı vatandaşlarımızda. Yani ben verdiğim oyla zaten bir şeyi değiştiremiyorum. Olmadı. Geçen seçimde de olmadı. Ne olacaksa olsun diye böyle bir koyu verme, bir salı verme görüyorum. Bu çok yanlış. Her bir oy çok kıymetli. Gidip vatandaşlarımızın sandıkta iradesini ortaya koyması çok kıymetli bir şey. Çünkü vatandaşlık sorumluluğunun da gereği. Yani biz vatandaş olarak madem konuşamıyoruz diyorlar. Kaç yerde ya daha bugün Şanlıurfa'da otobüsümüzün önünde durdurdu bir emeklimiz. Ondan sonra ya dedi konuşursam şimdi beni vallahi dedi içeri alırlar dedi. Bugün Şanlıurfa'da yani otobüsü durdurdu. İsyan ediyor. on bin lira emekli maaşım var diyor. Çocuğum iki yaşında yürüyemiyor diyor. Sıkıntısı var diyor. Özel bir aparat gerekiyor diyor. dört bin beş yüz lira tutuyor diyor. Bunu da sigorta karşılamıyor diyor. Zaten ben kira ödüyorum diyor. on bin lira maaşım var diyor. Çocuğuma dört bin beş yüz lira aparatı nasıl alacağım diyor. Sigorta karşılamıyor diyor. Ondan sonra bizim bir fotoğrafçı arkadaş vardı yanında. Aa diyor ben diyor, fotoğrafı çekti yarın beni atarlar içeri diyor. Vatandaşımız bakın korkuyor ya. Şanlıurfa'da bir emekli Allah aşkına yazık değil mi? Bu millete bu korkuyu salmak yazık değil mi ya? Bu koskoca milleti böyle baskıyla, zulümle yönetmek yazık değil mi ya?
Hı hı.
Şimdi böyle baktığımızda gerçekten bu seçim önemli fırsat. Gelelim Ekrem İmamoğlu meselesine. Bakın biz bu seçimlere kazanmak için girdik. Yani bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız İdris Şahin Bey herhangi bir isme kazandırmak ya da herhangi bir isme kaybettirmek için aday olmadı ki. Biz onu niye aday yaptık? Partimizin duruşunu temsil etsin ve kazanma iddiasıyla ortaya çıksın diye aday yaptık. Benim ve bazı arkadaşlarımızın yani AK Parti'den ayrılmış olması şöyle otomatik bir şey oluşturuyor insanlarda. Yani DEVA Partisi gidecek, AK Parti'den oy alacak. Yani bize böyle bir görev biçiyorlar. Böyle bir şey yok. Biz çünkü yepyeni bir yol açtık siyasette. Ve bizim üye yapımıza bakın mesela, üye tabanımıza. Bizim üye tabanımızın sadece yüzde otuzu daha önceki seçimlerde AK Parti'ye oy vermiş insanlardır. Bizim üye yapımızın yüzde yirmisi daha önceki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş insanlardır. yüzde onu daha önce H D P'ye oy vermiş insanlardır. yüzde on oranında İYİ Parti vardır. yüzde beş oranında M H P vardır. Bizim üye tabanımıza baktığımızda böyle bir taban var. Dolayısıyla bize destek veren kitle de sadece AK Parti kitlesi değil, başka kitlelerden de biz destek alıyoruz. Ama şunu da görüyoruz ki bizi anlayan anlıyor da ama anlayamayan kitleler de daha çok. Yani bazen bakıyoruz, diyelim ki AK Parti tabanından bakıyorlar, bizi farklı bir şekilde belki algılıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Onlara kendimizi daha iyi anlatmak için mesela geçen seçimlerden sonra bir karar aldık. Dedik ki AK Parti'ye oy vermiş, AK Parti'ye gönül vermiş insanların bizi daha iyi anlaması için özel bir çaba gerekiyor. Çünkü tam anlaşılamamışız. Ama öte taraftan diğer partilere oy veren insanların da bizim duruşumuzu tam anlaması lazım. Çünkü bizim siyasette açtığımız yol yeni bir yol. Yepyeni bir yol. Yani bizim parti programımızı okuyan insanlar ister bu pencereden baksın, ister bu pencereden baksın. Belki herkes kendi anlamak istediği gibi anlıyor. Kendi konumlandırmak gibi konumlandırıyor ama bizim Türkiye'de çok farklı, özgün bir duruşumuz var. Ve bu duruşun, duruşun özünde de demokrasi var ama bu tam demokrasi.
Peki ben o duruşu anlamak için şunu soracağım size. Ee, tamam.
Yani lafta demokratlık değil.
Tamam.
Gerçek tam demokratlık yani. Çünkü lafta demokrat olmaktan kolay bir şey yok. Ya bugün Avrupa'ya bakın, kendine demokratik diyen bir sürü parti var.
Elbette.
Uygulamalara bakın, yok bir şey. Yani Türkiye'de de var yani.
Elbette.
Dünyada demokratik cumhuriyet diyor kendisine. Ülke bakıyorsunuz demokrasiyle uzaktan yakından alakası yok.
Şimdi kendi adayınız elbette var ve tabii ki onun arkasındasınız.
Evet.
Bunda hiçbir sorun yok.
Tabii.
Zaten kırk dokuz tane aday var. otuzu bağımsız, on dokuz tane aday, partili aday var neredeyse. Herkes bu seçimde çıkardı.
Evet.
Kimin ne olduğu görülecek zaten. Fakat diyelim adayınız olmasaydı. Mesela geçen programda Ahmet Bey'e sordunuz. Daha doğrusu o söyledi. Kanal İstanbul'u destekleyen, onun arkasında duran bir partiye bizim tabanımız oy vermez, biz de oy vermeyiz dedi. Eğer adayınız olmasaydı sizin eğiliminiz hangi iki güçlü adaydan birinin yanında olacaktı? Yani Ekrem İmamoğlu'nu evet biz desteklerdik mi diyorsunuz? Adayınız var, tamam, bu konuyu kapattım, bitti. Ya da Murat Kurum'u mu desteklerdik diyorsunuz?
Bizim adayımız var.
Tamam, onu biliyorum. Ama eğilim olarak baktığınızda yani hangisi size daha yakın geliyor?
Yani Ya şöyle, biz DEVA Partisi olarak ülkeyi yönetme iddiasıyla ortaya çıkmış bir siyasi partiyiz. İstanbul'da yönetmek için Ankara'yı da yönetmek iddiasıyla ortaya çıkmış bir siyasi partiyiz. Altılı masada oturuyor olmamız herhangi bir partiye kayıtsız şartsız destek anlamına gelmiyor. Bakın biz hiçbir partinin hiçbir programına destek falan vermedik. Bu dokümanlara imza attık. O da yarınlarla alakalı imza attık. Eğer biz herhangi bir partiden memnun olsak giderdik o partiye destek verebilirdik.
Aday çıkarmazdık diyorsunuz.
Tabii ki. Ya bizim iddiamız şu. Bizim adaylarımız mevcut başkanlardan da diğer adaylardan da çok daha iyi yönetir. Çünkü adaletle yönetir. Çünkü şeffaf yönetir. Bakın şimdi bu sorunuzdan ben bağımsız söylüyorum. Şu anda ben Türkiye'nin hepsini geziyorum değil mi? Şu ana kadar hiçbir seçimde bu kadar çok propaganda masrafı yapıldığını ben görmemiştim. Ya bazı şehirlerde gökyüzünü göremiyorsunuz bayraklardan, flamalardan.
Hepsi döviz, hepsi döviz. Hatırlarsanız o ekonominin en parlak döneminde ben tasarruf tasarruf diyordum. Zirveye ulaştık ama tasarruf edip tasarrufla ülkenin toplam tasarruf oranıyla ve ekonominin daha saatli büyüme modeliyle bundan sonra vites yükselterek gitmemiz gerekir diyordum. Gaz fren tartışmasını hatırlayın. Adım Fren Ali'ye çıkmıştı. Çünkü Erdoğan gaz diyordu, ben fren diyordum, tasarruf diyordum. Sonra bana cevap olarak ne dedi? İtibardan tasarruf olmaz dedi. Ama o tasarruf ruhuyla iki bin on dört seçimlerine, yerel seçimlere giderken bir karar alındı. Dendi ki bayraklar, flamalar, bu süslemeler sadece seçim büroları önünde yapılacak. Onun haricinde ülke genelinde, şehir genelinde bir süsleme yapılmayacak diye. Ve o seçim Türkiye'nin en çok tasarruf ettiği seçimdir. Ve bu seçimde belki Türkiye'de en çok israfın olduğu seçimdir. Bir de şimdi soruyor musunuz bu para nereden geliyor diye. Tüm şehirler donatılmış durumda. Ben yani her yere gidiyorum.
Evet.
Para nereden geliyor? Ya devletten geliyor. Bakın açık, yani paranın köküne inip baktığınızda devletten geliyor, belediyelerden geliyor ya da belediye başkanından, umanlardan geliyor. Yani belediye başkanı kim olabilir diye bakıyor, ondan umanlardan geliyor. Üç tane paranın kaynağı var. Devlet parası harcıyorlar, belediye parası harcıyorlar ve seçilebilecek belediye başkanlarından bir şeyler umanların parasını harcıyorlar. Yazık değil mi bu ülkeye ya? Emekli geliyor benim Şanlıurfa'da önümü kesiyor. Bir gün önce bir başka ilde geliyor, iki gözü iki çeşme ağlıyor. İnsafsızca Türkiye'de şu anda israf var. Yazık, günah yani. Ve bu şey yarışına dönüyor artık. Kim daha çok bayrak asacak, kim daha çok bina kapatacak, kim daha çok şunu yapacak, bunu yapacak. Yazık ya. Ya bugün borca batmış. Gidip Suudi Arabistan'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Katar'dan borç para dilenmek zorunda olan bir ülkenin seçimlere bu kadar büyük bir israfla gitmesi yazık, günah değil mi ya? Bunun hepsi inanın milletin cebinden çıkıyor bakın. Dolayısıyla bizim hiçbir mevcut belediye başkanına böyle desteğimiz var falan öyle bir şeyimiz yok. Bizim iddiamız tabii işte Mümtaz Bey'den bahsetmiyorum.
Sizin Ankara'da da adayınız var. Mümtaz Bey var ve İzmir'de de İzmir'de de.
Mümtaz Akıncı tabii. Tabii. Bak İstanbul adayımız bizim hukukçu İdris Bey. Ankara adayımız hukukçu. İzmir adayımız İzmir'in köklü ailelerinden Serap Karaosmanoğlu. Bir iş insanı yani çok düzgün bir insan. Yani mevcut bakıyorum başkana Allah aşkına, adaylara bakıyorum. Serap Hanım İzmir'de belediye başkanı olsun hepsinden daha adil, daha düzgün yönetir. Bugün bizim İdris Bey İstanbul'da, Mümtaz Bey Ankara'da inanın bir seçilsinler herkesten daha çok adaletle hükmederler. Çok önemli bir şey yani. Böyle tarafgillik, yanlış ilişkiler, böyle masalarda para desteğiyle falan bunlar yanlış işler Allah aşkına ya.
Peki.
Yazıktır, günahtır. Bir yandan fakirlikten millet kırılıyor. Bir yandan milyon dolardan aşağı bakın telaffuz yok, dikkat edin yani en son şu Hatay meselesinde değil mi?
Evet. Peki.
Yani telefonda üç diyor, beş diyor falan filan. Bahsettiği rakamlar milyon dolar ya.
Gökhan Zan meselesinden bahsediyorsun.
Milyon dolardan bahsediyorlar ya. Allah aşkına ya. Yazık, günah yani. Gerçekten çok yanlış bir yere gidiyoruz ve bu normalleşiyor bakın bu kültür Türkiye'de normalleşiyor. Herkes normal gibi ve bunu güç gösterisi gibi sunuyorlar ve adaylar propagandanın parçası şu haline geldi.
Peki.
Adaylar diyor ben şu kadar para harcıyorum diyor. Kimse de sormuyor ki sen bu parayı nereden buldun arkadaş bir anlat hele diye.
Serap, Se
Kimse sormuyor şu kadar para harcadım diye adaylar. Böyle bir şey olur mu ya? Biz bakın niye bunları çalıştık? Niye bakın belediyecilikte etik kurallar bildirgesi niye yayınladık? Değil mi? üç sayfa. Belediye yönetilirken hangi ahlaki kurallara göre belediye yönetecek? Bizim adaylarımız bunu imzalıyor. Ondan sonra aday oluyor.
evet. Peki.
Ve bunu yapan ilk partiyiz, tek partiyiz, başka yok. Çünkü belediyecilik deyince akla hemen rant geliyor. Belediye deyince insanların gözünde dolar, euro işaretleri oluşuyor ya. Ve bu milletin cebinden çıkıyor bunların hepsi, başkasının değil, milletin cebinden çıkıyor yani.
Seyhan. Evet.
İstanbul seçimi Çok önemli tüm Türkiye için. Tüm Türkiye'nin gözü de İstanbul'da.
Evet.
Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belki de bu süreçte en çok istediği şehir İstanbul. Hep söylüyoruz, seçim gecesi bile İstanbul'dan bahsetti. Şimdi İYİ Parti aday çıkardı, hür ve müstakil dedi. DEM Parti aday çıkardı, üçüncü bir yol dedi. Siz de yeni bir yoldan bahsediyorsunuz. Partilerin aday çıkarmasını anlayabiliyorum. Ancak yaklaşık bir buçuk saattir sizinle burada sohbet ediyoruz, sizi ağırlıyoruz. Geldiğiniz andan beri Erdoğan rejiminin her geçen gün ne kadar otoriter bir şekilde artarak devam ettiğinden bahsediyoruz ve bir sarı kart çıkarmadan bahsediyorsunuz. bir Nisan sabahı Murat Kurum'un galibiyetle bir seçim kazandığı Türkiye'ye uyandığımızda ve Erdoğan rejiminin daha da otoriterleştiğini gördüğümüzde Deva Partisi buna üzülmeyecek mi? Yani sonuçta bugün biz DEM Partisi'nde zaman zaman aday çıkarmasını, İYİ Parti'nin aday çıkarmasını da objektif bir bakış açısıyla eleştiriyoruz. Siz bu rejime bir katkı sunmuş olmuyor musunuz aday çıkararak?
Oyları bölerek diyorsun.
Oyları bölerek, evet.
Bakın seksen bir ilde kendi adaylarımıza seçime giriyoruz. İstanbul'da otuz dokuz ilçede otuz dokuz adayla seçime giriyoruz. otuz dokuz ilçe adayımızın dokuzu kadın. yüz yıllık partilere bakın, o kadar kadın adaylar var mı? Yok. İzmir'de öyle. Yani otuz ilçenin otuzunda da adaylarla seçime giriyoruz biz İzmir'de.
Ama bir Nisan sabahı Murat Kurum kazanırsa üzülmeyecek misiniz?
Ve bu iddia
Daha ne sorayım o zaman?
İstanbul'da İdris Şahin haricinde kim kazanırsa kazansın ben üzülürüm. Bir tek İdris Şahin kazanırsa sevinirim çünkü kendi partimizin adayı. O kadar yani biz kendimiz iddiayla giriyoruz. Bakın Deva Partisi'ne kurulduktan hemen sonra altılı masaya oturduğumuz için ciddi bir algı sorunu var. Onun farkındayım. Ama bizim farklı olduğumuzu ve kendi özgün bir iddiamız olduğunu
Bu onunla,
Diğer partilere yönelik de bu var.
olduğunu ortaya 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 koyuyoruz.
bu onunla ilgili değil Sayın Babacan.
Değil, değil.
Yani şimdi baktığımızda İstanbul'daki seçmen dağılımına bu DEM için de geçerli olabilir, bütün parti için de geçerli olabilir.
Yani
Muhalefet çok aday çıkardıkça bütün seçmenler bölünüyorlar. Yani burada hani güç birliği yapmak daha
O zaman şu soru doğuyor. Ya acaba muhalefet değil mi? Değil mi? Yani eğer böyle bir bölünmeye yol açıyorsa diye düşünülüyor.
Cumhur İttifakı'na mı yanaşıyor?
Acaba muhalefet değil mi o parti ya da seçimden sonra
Değil mi?
ama biz biz Ama biz her partinin tabanından oy alıyoruz.
başka bir türlü bir yol mu çizecek kendine?
Anlattım ya? Üye, bakın, bakın biz, bizim bu kendi adaylarımıza girdiğimiz ilk seçim.
işte ama böl, bölmeyecek mi bu?
Zaten ikinci seçimimiz topu topu yani. Bir genel seçime girdik, bir de yerel seçime giriyoruz.
Evet.
Daha dört yaşındayız biz. dört yaşında bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla biz herhangi bir partinin tabanından gidelim, oy alalım, ondan öyle öyle değil. Biz kendi iddiamızla ortaya çıkmışız. Çok farklı partilerin, daha önce farklı partilere oy vermiş insanların desteğini bekliyoruz ve kendi özgün iddiamızla yola çıkmış durumdayız. Sonuç muhasebesini yaptığımızda, yani seçimlerden sonra bir muhasebe yaptığımızda il il ilçe ilçe bu durum değişebilir.
Hı hı.
Yani bir ilde diyelim ki bizim adayımız kazanmıştır. Tamam, ne ala kazanmışız. Adayımızın kazanmadığı bir başka ilde adayımızın varlığı belki bir parti için faydalı olmuştur. Öbür için zararlı olmuştur.
Belki iktidara yarayacak, belki muhalefete yarayacak diyorsun.
Belki başka ilde, ilçede başkası, ama bu bizi alakadar etmez ki. Yani diyorum ki baştan biz kimseye kazandırmak ya da kaybettirmek için seçime girmiyoruz. Kendimiz kazanmak için giriyoruz. Ve şunu da söyleyeyim, genel seçimlerde durum farklıydı. Çok önemli fark vardı. Çünkü elli artı bir gerekiyordu. Yerel seçimlerde elli artı bir gerekmiyor. Bazı yerlerde kırk artı bir ile, otuz artı bir ile, yirmi artı bir ile, yeri gelir on artı bir ile bile seçim kazanmak mümkün. Yani bu kadar çok adayın oldu. Hele yerelde, küçük illerde. Şimdi bir tek tabii Ankara, İstanbul'a insanlar odaklandı ya. Özellikle İstanbul'a odaklanıyor. Bir sembolik bir şey var İstanbul seçimlerinde ama Türkiye koskoca bir ülke, İstanbul'dan ibaret değil ki yani. Bakıyoruz bazı yerlerde adaylar var ve adaylar sayısı çoğaldıkça bizim adaylarımız mutlu oluyorlar. Çünkü diyorlar ki ya tam on beş tane aday var. Dolayısıyla burada elli artı bir mecburiyeti de yok.
Yani biz yirmi artı bir ile on artı bir ile bile bu seçimi alabiliriz diye
İhtimal artıyor.
O reklama on dakikamız kaldı.
adaylarımızı memnun ediyor bu durum. Yani dolayısıyla yani oyları bölmek öyle, öyle bir derdimiz yok. Biz kimsenin oyunu bölme derdimiz de yok. Oyların bütünleştirme <laughs> derdimiz de yok. Biz kendimiz bu seçime giriyoruz. seksen bir ilde kendi adaylarımıza giriyoruz.
Evet.
Ankara'da yirmi beşte yirmi beş, İzmir'de otuzda otuz, İstanbul'da otuz dokuzda otuz dokuz ve kadın adaylarının da yüzde on dört gibi yüksek oranda diğer partilerle mukayese ettiğimizde yüzde on dört gibi yüksek bir oranda giriyoruz. Dolayısıyla demokrasi görevimizi, sorumluluğumuzu, ahlaki ve vicdani sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz.
Peki.
Bu bizim için çok önemli.
Barış.
Çünkü bizim için önemli olan bu ülkeye bizim borcumuz var. Bir ahlaki ve vicdani sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğun gereğini yerine getiriyor muyuz, getirmiyor muyuz? Biz buna bakıyoruz. Vatandaşımızın karşısına kendi adaylarımıza çıkıyoruz ve kendi hazırlıklarımıza çıkıyoruz.
Evet. Peki.
Ben bugün Birikim Dergisi'nde bir makale okudum.
Barış.
Başlığı sorudan oluşuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Başlığı şu. DEVA ve Geleceğin yapamadığını yeniden Refah nasıl yaptı? Soru işareti. Bunu söylemiş.
Bize, onlar bize nasıl bir, nasıl bir rol biçmiş ki?
Cumhurbaşkanı sadece bir karşılaştırma yapmış.
Yani DEVA'ya biçtikleri rol neymiş? Yani DEVA onlar için ne yapması gerekiyormuş da bizim yapamadığımızı bilmem başka parti yapmış.
Ben size ben size
Demek ki bizi anlamamış bu arkadaşlar.
şöyle şöyle
Onlardan bir kişi bile gelip bugüne kadar benimle konuşmuş değil. Oturup konuşmuş değiliz. Dışarıdan bakıyorlar klişeler. Ha, DEVA nedir? İşte Ali Babacan AK Parti'den ayrıldı. E, AK Parti'den gitsin, bunların görevi oradan oy alsın. Öyle bir şey yok ya. Kusura bakmasınlar yani. Bizim görevimiz o bize biçtikleri rol değil yani. Bizim görevimiz o değil.
ama
Biz kendi özgün iddiamıza göre çıktık.
şu sorunun altı hani bir uzun bir makale ama ben size şey söyleyeyim. Bugün Cumhurbaşkanı bile
Oturdukları yerden yazıyorlar. Benimle konuşsunlar, ondan sonra yazsınlar, ne yazacaklar görelim bakalım. <laughs> Evet, önemli, çok kestim, kusura bakmayın yani.
İstanbul Ankara'dan ibaret değil dediniz.
Evet.
Mesela bugün bile Cumhurbaşkanı Anadolu'da gittiği yerlerde yeniden Refah aleyhinde konuşma yapıyor
Evet.
Evet.
adaylarına. Aman dikkat edin, aman onlara oy vermeyin.
Paçamıza takıldılar gibi bir şey.
Sanki yeniden Refah A K P'ye karşı bir alternatif olarak Anadolu'nun değişik yerlerinde açığa çıktığı için bunu yapıyor ama DEVA'ya bunu yapmıyor. Mesela en azından şu dönemde ağzına pek almıyor. Bu sizin de dikkatinizi çekmiyor mu?
Yok, biz, bizimle ilgili de iki günde bir. Yani dikkat ederseniz parti ismi anmıyor. Bizimle ilgili de imalı bir sürü laf ediyor yani. İşte altılı masada oturanlar o bizden falan filan dedikleri işte deva da var. Şunu da söyleyeyim bakın, iki bin yirmi üçte geçen sene on dört Mayıs seçimleri oldu değil mi? on dört Mayıs seçimleri oldu. Erdoğan Kısıklı'daki evinden çıktı. Öyle prompters falan bir konuşma yaptı. Konuşmasının hemen üçüncü dakikasında benden bahsetti, DEVA'dan bahsetti. Babacan dedi, DEVA dedi. Geldi Ankara'da hızını alamadı, Babacan dedi, DEVA dedi bakın. Çünkü biliyor ki, biliyor ki en sonunda bu işin nihayetinde aslında bu ülkenin yönetiminde en çok iddiaya ve birikime sahip olan biziz. Biliyor ki kendi zamanında çok yakın çalıştığı arkadaşlar olarak Türkiye'nin en parlak döneminde, demokraside, hukukta, ekonomide en parlak olduğu dönemde o başarının arkasındaki isimler hukukta, adalette, ekonomide şu anda DEVA Partisi'nde. Onu biliyor. Ve biliyor ki bizler ayrıldıktan sonra çuvalladı. Bizler ayrıldıktan sonra hiçbir başarı üretemiyor. Ekonomiyi de batırdı. Hukuk, adalet de tanımıyor artık. Bunların hepsini biliyor ve bilinç altında aslında kendisinin en çok ne diyeyim tedirgin olduğu, İleride gelirse zarar buradan gelir dedi, aslında biziz yani. Onun için arada bir ağzına doluyor. İşte gidiyor bunlar diyor C H P'ye şöyle yaptı böyle yaptı diyor. Ya sana ne? Sen seçilmişsin, kendi işine bak arkadaş, sana ne yani? Cumhurbaşkanı olmuşsun, yüzde elli ikide şöyle ya da böyle aldatarak da olsa kazanmışsın.
Helalinden kazanmadın mı? Kazandın neyse. Sen işine bak. Ama öyle yapmıyor. İnanın bunlar şimdi siyaset rüzgarlar eser. Rüzgar, rüzgar bir oradan eser bir buradan eser. Siyasette pek çok partide esen rüzgar neredeyse o rüzgarda sörf yapmayı sever. Yani şu anda dünyada ırkçılık dalgası mı var? Ben bu ırkçılık dalgasının üzerine bineyim biraz sörf yapayım der. Öbür tarafta bir başka dalga mı var? Diyelim ki işte göç karşıtlığı, sığınmacı karşıtlığı falan filan bir dalga mı var? Ha, Avrupa'da aa, göç karşıtları prim topluyor, tamam. O sörf, o dalganın üzerine bineyim gideyim. Şimdi bizim Türkiye ile ilgili iddiamız dönüştürücü bir siyaset bakın. Yani mevcut akımların üzerine oturup bugün şunu söyleyeyim prim yapayım, bugün şunu söyleyeyim. Biz öyle değil. Biz bu ülkeyi dönüştürme ama çok daha yüksek standartlara ulaştırma hedefiyle dönüştürme iddiasıyla yola çıktık.
Şu